Zaten denemiştim eskiden.
P U B G P U B G kanka B yirmi dört var dedim ya.
Çocuğun.
Adam cığızlar ne güzel gidiyordu. Sen niye sıktın ki adam cığızlara? Soldan da biri koştu ha. Bot olabilir ama.
O pompalı. Neredesin lan? Amına koydum. Oy. <laughs>
<laughs>
Dur seni çağırabilir miyim ki?
O
Bekle.
açıkta alan galiba orası. Çağıramayabilin. Ha, ya bak.
I'm recalling a teammate.
Oğlum vurulursun lan. İbni orada zaten bak.
Thanks.
İbni o.
Bir baygını var araçta. Şurada.
Watch out!
Hangara kafa at. Aa, canavar kamyon kaçıyor lan şuradan.
Watch out!
Bunlar değildir ama. Ay, hangarın arkasında biri var. İçine girdi. Nerede lan?
Diğerini bilmiyorum. Baygın şurada da.
Hangarın içine girdi o. Ne oldu be? Amına koyayım lan.
Atlayalım. Atla atla.
Milimetre uzağa attı lan. O kadar da sağlam silahımız yoktu amına. Nerede vurdun o? O işaretini çekeyim mi sana?
Finishledim bak, dumanını görürsün.
Amına kesin. Evde biri var.
Bir E S S'i var acil.
Başka bir yerden sıkıyor.
Şurada var. Şurada oğlum. Şurada şurada.
Watch out!
Kanka kitimi iptal edin.
Kanka ama ne yapayım? Kaçmak zorundaydım yani o tarafa.
Sisin varsa şuraya doğru atsana.
Watch out!
Bir dakika bebeğim. Nereye bakayım?
Watch out!
Şuraya doğru sis at.
Şu an bakıyorum.
Sis dedim amına koyayım ya. Hı. Buggy'deki var ha. Moddan vurulabiliriz ha. A M R'sini al.
M dördü alayım mı?
Ben alacağım oğlum. Evet evet var var, sisini aldım ben. Kanka bir daha geliyor.
Ha gördüm.
Lan dışarı niye çıktın?
Kanka amına koyayım senin ben.
Görmedi görmedi. Efe'yi vurdum. Kadir. Kadir.
Kadir.
Kadir. <laughs>
Kadir. <laughs> Kadir yanık. Ne bakıyorsun ki? Niye bakıyorsun? Kerim.
Finishlersin inşallah.
Niye öyle bir şey yaptın ki? Niye öyle bir şey yaptın ki? Molotof atmasan finish yiyecektim yani. Niye öyle bir şey? Niye?
Ya da yemedik.
Heh.
Siktim adamı.
Azal lan. Oha üç yüz.
Ne yaptım ya? Aa, ayıp denen bir şey var ya be. Oğlum bu nasıl be?
Ona koyayım, adam vuruyor sandım.
Çok iyi lan adam.
Bu ne lan?
Biri sürünüyor lan içinde. Ha gördüm ibneyi. Yedi biraz. Mal ne yapıyor lan ama? Lan düşmüyor tamam. Şuradan sıktı ha.
Çalıyordu kelime. Piç.
Sağında da var, sağında da var.
Ananın amı ya. Kanka gelsene. Ona, onu vur o bot ya. Onda sıkıntı yok. Aa onu baymışlar lan galiba.
Onu ben baydım ya.
Karşıdaki Lubunya'yı. Koyayım korktum, ne yapıyorsun?
Vurdum onu ben baydım. Sen de bizi boş adam zannediyorsun ha.
Kit var mı? Bütün kitleri aldım da.
Al.
<laughs> Kit. Aman koyayım, ne oluyor lan? Uzaktan birileri sıkır daha ya. Kim onlar amınıyım?
O finish'e finish'e.
Ha kendini finishledi. Ben hala bir level yelekle geziyorum. Abi ya. Yok abi.
Aç hemen.
Aa, ananı.
Üstte üstte trenin üstünde. Trenin üstünde atladı.
Yukarıda var mı?
Atladı. Biri aşağıda.
Bir dakika.
Benim burada. Tam dibimde.
Kanka önümü göremiyorum. Tam.
Tamam helal. Diğeri trenin üstünde. Trenin üstünde. Diyor tren çıkıyor, atlamak zorunda. Atlamak zorunda. Bek. Buraya atladı. Atladı. Atladı burada. Burada loot alıyor. Loot alıyor. Şurada.
Watch out! Watch out!
Burada, burada geliyor sana doğru. Baya yakında. Baya geliyor geliyor geldi. Helalsin. Sen var ya sen. Tut beni tut beni tut. <laughs> Tut. O yağmurun var ya. Söyle ona.
<laughs> Allah bu.
Gelsin.
Çabuk silah al. Sikecekler dalağımızı. Gel yukarı gel.
İşte ihtiyacım var. Kanka öleceğim. Kanka.
Gel gel yanıma gel gel. Ya kit yok bende de, gel yukarıda vardır.
Kanka geliyor adam.
Ya amına.
Kanka aşağıdan adam geliyor. Dur kit buldum ölme.
Bunlar da mı çıktı? Helal. Aa, senin de aşaklarınla gurur.
<laughs>
Geliyor geliyor bir kişi daha geliyor.
Var.
Gördüm, içeri gir. Tepesindeyim onun. Biden.
Biri daha var.
Kodumun enayi.
<laughs> Elini koluna sokayım onu. Yarım saat vuramadım.
Umarım.
Ya hacı keşke böyle bir şey yapmasaydık.
Evle evle kendine. Ya nasıl amına koyayım ya. Dışarıda. Burada canı bir. Hadi lan.
Ananı.
Kanka tut. Kanka tut.
Abi ben ne yapıyorum ya? Bunlar burada.
Burada.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi, çok yedi, çok yedi, çok yedi. Bak kit basıyor bu çocuk.
O nasıl bir atlayış?
Awesome.